Kanka ben de parçalı şeyi onları gönderdim. Dedim ya kumaşı forma gibi, bizim 2012 forması gibi. Mesela ben de oğlum çok güzel kumaşı gerçekten
Bitir.
Penaltılar ama şey olursa.
Attın be. Attın be kral. Bravo Oktay. Git git git. Eskiden vardı da. Artık yaş ortalaması. 25 yaş ortalaması varken vardı. Gençleşemiyoruz ya.
Artık gençler ama bitti oldu.
Seviyeyi yükseltmedik. Herkes ya. Gol mü? Direkt değil mi?
Can can can.
Gol mü beyler? Kelle dikkat, kelle dikkat.
Sakin. Daha bekle diyemedim. Sol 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 sol.
30 saniye 30 saniye sonra devre.
Devam.
Bırakmayın. Vay bitir.
Bırakmayın.
Devre değil daha ya. Değil. Daha var, daha var. Ha. Ben bitir derken pozisyonu bitir. Oğlum ben pozisyonu...
Ah be. Ah başkan golümüz yendi ya.
Niye gel oğlum? Borsuk sen ön libero gibi oyna Borsuk. Kanka ön libero gibi. Çıkmadan fazla. Aynen.
Erdem ters.
Çık şimdi çık çık. Hayır gelmen lazım.
Sakin sakin. 3-2. 3-2.
Oo! Devam. Devam devam bitiyor oğlum, bir dakika var ya, neye gireceğim? Devam et.
Gel gel gel.
Bekle beyler bekle, oyuncu değişikliği. Hızlı. Devam. Devam devam devam.
Haydi haydi.
Devam. Harun git ileri Harun. Git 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 git. Git. Orada dur Harun, orada orada orada.
İşin kötüsü mesela yani ki hem Avrupa'da hem Türkiye'de başarılı olma ihtimali var.
Ha ama mesela bunun için mesela
Oldu mu abi?
Vurun ulan. Bitti beyler.